Merhaba, bugün bir yelkenli yapıyoruz. Yine her zamanki gibi kare kağıdımızı alıyoruz. İki renkli bir kağıt kullanıyorum ben, önlü arkalı. Bugün pembe, beyaz. Beyaz tarafını şöyle çeviriyorum. Pembe içte kalacak şekilde bir üçgen yapıyorum. Yani köşeden köşeye katlıyorum. Evet. Sonra şöyle dik olan taraf sol tarafa bakacak şekilde şu köşeden şöyle bir katlama yapıyorum. Köşeden gelecek, tam ortaya kadar gelmeyecek. Bakın ortasını belirlersek şöyle küçük bir kat koyayım. Ortaya gelmeyecek. Ortanın biraz altında kalacak şekilde şöyle bir katlama yapıyoruz. Vadi katlama yapıyoruz. Ve bu katladığımız yeri açıyoruz. Şöyle hepsini açıp o kat izinden geriye doğru katlıyoruz. Bakın şöyle bu tarafı da böyle katlıyoruz ama şu ortada birleştirmiyoruz. Bu hale getiriyoruz. Evet, yelkenlimizin düz durması için şuradan tekrar bir katlama yapıyoruz. Vadi katlama yapıyoruz. Evet, yelkenlimiz hazır. Hazırladığımız denizimizi, yelpaze şeklinde hazırladığımız denizimizin üzerine koyuyoruz. Yelkenlimizi yüzdürüyoruz.